Hayatın acı gerçeklerinden biri, bir kişi haftalarca kayıp kaldığında onu bir daha görme ihtimalinizin çok düşük olmasıdır. Yapılan bir araştırma, 18 yaşın altındaki bir kişi istemediği halde kaçırıldığında ilk 3 saat içinde bulunmazsa ölüm riskinin %74 oranında arttığını ortaya koydu. Sofia Juarez 2003 yılında kayboldu ve ailesi bir gün onun geri döneceği umudunu asla kaybetmedi. Şimdi ise sosyal medyanın gücü sayesinde bu hayal gerçek olabilir. TikTok'ta ortaya çıkan bir kadın kayıp Sofia olabileceği yönünde dikkat çekti. Ancak Sofia hala hayatta olabilir mi? Gelin bu hikayeye birlikte bakalım. Sofia Lorenzo Juarez 5 Şubat 1998'de Mario Juarez ve Andres Gutierrez Abraham çiftinin çocuğu olarak Kaliforniya'da dünyaya geldi. Maria, Sofia'yı genç yaşta dünyaya getirmiş ve Andres'ten hiç destek görmemişti. Andres, Sofia'nın babası olduğunu kabul etmedi ve hayatında hiç yer almadı. Bu durum Maria'nın Sofia'yı tek başına büyütmek zorunda kalmasına neden olmuştu. Bir süre sonra Maria cesur bir karar alarak Kaliforniya'dan Washington'daki Kennewick'e taşındı. Burada annesi Ignacio Prado Juarez'in yanında yaşamaya başladılar. Sofia yeni evlerinde yaşıtlarıyla çevrili bir ortamda büyüyordu. Kısa süre sonra Sofia bir erkek kardeşe kavuştu ve onunla sürekli oyun oynayarak çok güzel bir bağ kurdu. Kalabalık bir evde yaşamalarına rağmen aile oldukça birbirine bağlıydı ve birbirlerini çok seviyorlardı. Ancak 4 Şubat 2003 akşamı Sofia'nın doğum gününden bir gün önce trajik bir olay yaşandı. O akşam saat 20.00 civarında Sofia odasında oynarken büyükannesinin erkek arkadaşının diğer odada mağazaya gitmek üzere olduğunu duydu. Sofia dışarıda olmayı çok seviyordu. Bu yüzden annesine onunla gidip gidemeyeceğini sordu. Maria, Sofia'ya mağazada harcaması için $1 verdi. Ayakkabılarını bağlamasına yardım etti ve onu yola çıkardı. Ancak kimse Sofia'nın da gitmek istediğini büyükannesinin erkek arkadaşına söylememişti. Bu nedenle Sofia arabaya binmek için koştuğunda çoktan gitmiş olduğunu gördü. Sofia'nın mağazaya doğru tek başına yürümeye başladığı ve orada buluşmayı planladığı düşünülüyor. Ancak o gece Sofia evden ayrıldıktan sonra bir daha hiçbir zaman geri dönmedi. Sofia'nın mağazaya doğru yürüdüğünü birkaç kişi fark etmişti. Çünkü o saatte onun yaşında bir çocuğun tek başına dışarıda olması oldukça garip görünüyordu. Ancak kimse onun nereye gittiğini ya da başına ne geldiğini anlamadı. Sofia'nın kayıp olduğu büyükannesinin erkek arkadaşı mağazadan döndüğünde ortaya çıktı. Sofia'nın hala dışarıda olduğunu fark eden aile dehşete düştü ve hemen onu aramaya başladı. Maria polisi aradı ve eve koştu. Polis ihbarın yapılmasından sadece 3 dakika sonra olay yerine ulaştı ve Washington tarihindeki en yoğun soruşturmalardan biri başlamış oldu. Komşuların kapıları tek tek çalınarak Sofia'nın dışarıda dolaştığını görüp görmedikleri soruldu. Belki de bir komşu onu koruma amacıyla eve almış olabilirdi. Ancak gece boyunca yapılan aramalardan herhangi bir sonuç çıkmadı.
Washington tarihinde ilk kez Sofia için bir Amber Alert, yani acil kayıp çocuk bildirimi yayınlandı. Bu sistem 18 yaşından küçük birinin kaçırıldığını tespit edilmesi durumunda tehlikede olduğunu duyurmak için kullanılıyordu. Sofia'yı bulmak için her türlü kaynak devreye sokuldu. FBI de olaya dahil oldu. Köpekler Sofia'nın yürüdüğü rotayı takip etmeye çalıştı. Termal görüntüleme cihazları ve gece görüş kameraları kullanıldı. 11 Şubat'ta Sofia için bir mum ışığı yürüyüşü düzenlendi. Sofia'nın evinden Aziz Joseph Kilisesi'ne kadar yaklaşık 300 kişi yürüdü. Günlerce 500'den fazla polis memuru, FBI ajanı ve gönüllü binaları ve araçları didik didik aradı. Ancak çabalarına rağmen Sofia'nın nerede olduğuna dair çok az ipucu bulundu. Yine de birkaç görgü tanığının ifadeleri umut vericiydi. İlk tanıklardan biri genç bir akrabasının Sofia'yı siyahlar içinde bir adamla yürürken gördüğünü iddia etti. Ancak çocuğun yaşı nedeniyle bu ifade güvenilir bulunmadı. 2003 yılının Mayıs ayında polis, Sofia'nın kaybolduğu sırada bölgede bulunan bir araç ve sürücüsünü aradığını duyurdu. Bu kişinin doğrudan olayla ilgili olmadığı ancak şüpheli bir şey görmüş olabileceği düşünülüyordu. Araç 90'lı yılların ortasına ait soluk turuncu renkte büyük bir minibüstü. Plakasında 2 adet J harfi vardı. Aracın sürücüsü kalın sarı bir sakala sahip 35-40 yaşlarında bir beyaz erkekti. Polis bu olayın Sofia'nın ailesinin dışında biri tarafından gerçekleştirilen bir kaçırılma vakası olduğuna inanıyordu. Ancak aileden biri dahil olmuş olabilir miydi? Büyükannesinin erkek arkadaşı Jose baş şüphelilerden biriydi. İlk başta Sofia'yı mağazaya götürdüğü ancak yolculuk sırasında ona zarar verdiği düşünülüyordu. Ancak yapılan soruşturmalar sonucunda Jose'nin suçsuz olduğu anlaşıldı. Aynı şekilde Sofia'nın babası Andres de soruşturmaya dahil edildi. Ancak onun da suçsuz olduğu ortaya çıktı. Bazı insanlar Sofia'nın o gece aslında evden hiç ayrılmadığını düşünüyor. Teoriye göre Sofia evde hayatını kaybetmiş ve aile bu durumu örtbas etmeye çalışmış olabilir. Ancak bu teoriye dair hiçbir kanıt yoktu. Olayın başında kadavra köpekleri evde arama yapmıştı ve herhangi bir iz bulamamıştı. Ayrıca ailesinin Sofia'ya olan sevgisi herkes tarafından biliniyordu. Böylesine büyük bir ev halkının hiçbir şey söylemeden bir sırrı saklaması oldukça düşük bir ihtimaldi. Yıllar geçtikçe dava soğudu. Sofia'nın yüzü gazetelerin ön sayfalarından kayboldu ve hikayesi sadece bir şehir efsanesine dönüştü. Neredeyse 6 yıl sonra Maria'nın ani ölümüyle ailesi bir kez daha büyük bir trajediyle sarsıldı. Maria, erkek arkadaşının oğlunu doğurduktan sonra onunla birlikte Kaliforniya, Sacramento'ya taşınmıştı. Anlatılanlara göre kızının bir gün eve döneceği umudunu taşıyordu ve hayatına yeni bir başlangıç yapmak istiyordu. Ancak taşındıktan kısa bir süre sonra Maria, oğlunun Doğumundan kaynaklanan tıbbi komplikasyonlar nedeniyle hastaneye kaldırıldı ve Ocak 2009'da hayatını kaybetti. Daha 30 yaşına bile basmamıştı. Maria'nın cenazesi yakıldı ve külleri Washington'a geri götürüldü. Ailesi küllerini evinden Saint Joseph Kilisesi'ne taşırken Sofia'nın kaybolduğu gece yürüdükleri aynı yolu takip ettiler. Maria'nın kardeşi Juan bir röportajda Maria'nın ölmeden önce kızını bir kez daha göremediği için ailenin yürekten üzgün olduğunu söyledi.
Maria, kızına ne olduğunu bilmeden hayata veda etti. Bizim için çok acı verici. Kızını bir kez daha görmeden onu kaybetmek. Bunu kabullenmek zor.
Ve böylece 2021 yılına geldik. Sofia'nın kayboluşundan 18 yıl sonra bu davayla ilgili yeniden büyük bir heyecan dalgası oluştu. Yeni bir tanık, Sofia'nın kaybolduğu gece onu gördüğüne dair bir iddiada bulundu. Tanık, Sofia'nın marketin yakınında yürürken bir adam tarafından uzaklaştırıldığını ve ağladığını söyledi. Tanık, adamın detaylı bir tarifini polise verdi. Ancak polis bu bilgileri henüz kamuoyuyla paylaşmadı. Ardından bir video ortaya çıktı. 15 Mart 2021'de bir TikTok kullanıcısı Meksika'nın Culiacan bölgesinde yaşayan genç bir kadınla yaptığı bir röportajı paylaştı. Videodaki kadın 22 yaşında olduğunu ve yıllar önce ailesinden alıkonulduğunu söylüyordu. Ailesinden biri onu izliyorsa gelip onu eve götürmelerini istediğini belirtti. Bu video yayınlandığında 200 binden fazla görüntülenme ve neredeyse 2000 yorum aldı. Kullanıcılar bu kadının Sofia olup olmayacağını tartışıyordu. Birçok kişi kadının Sofia'ya çok benzediğini düşündüğünü söyledi. Ancak kadın Sofia'nın yaşlandıkça nasıl görüneceğine dair oluşturulan tahmini görüntüye pek benzemiyordu. Bazıları ise kadının tahmini görüntüden daha çok Sofia'ya benzediğini düşünüyordu. Yaşları da neredeyse uyuyordu. Çünkü Sofia Şubat 2021'de 23 yaşına girecekti. Sofia'yı tanımlamak için bir diğer yol ise onun ayırt edici özellikleriydi. Sofia'nın sağ gözünün altında küçük bir ben ve sırtında bir doğum lekesi olduğu biliniyordu. TikTok videosu düşük kalite olduğu için kadının yüzünde ben olup olmadığını anlamak zor ve sırtını da hiç görmedik. Ancak eğer bu kadın Sofia ise tanınma ihtimalini azaltmak için onun benini aldırmış olabilirler. Birçok kişi bu videoyu Washington yetkililerine bildirdi ve kadının Sofia olma ihtimalini araştırmalarını istedi. Yetkililer röportajı yapan kişiyle iletişime geçerek kadın hakkında daha fazla bilgi edinmeye çalıştı.
Traveled to that city multiple times now, trying to recontact her. He has interviewed people in the city, in that same area, who have said, that she does frequent that area.
Günümüz itibariyle yetkililer hala bu kadını bulmaya çalışıyor. Kadın ile Sofia arasında kesin benzerlikler olduğunu kabul ediyorlar ve bir DNA örneği alarak bunun gerçekten Sofia olup olmadığını öğrenmeyi umuyorlar. Ancak kadının akrabalarının polise gelerek onun Sofia Juarez olmadığını söylediği de bildirildi. Gerçeğin ne olduğunu zaman gösterecek. Her ne olursa olsun. Umarım Sofia'nın ailesi bu süreçte hak ettikleri desteği alır. Sizce bu kadın Sofia olabilir mi? Düşüncelerinizi mutlaka yazın. Sıradaki vakada görüşmek üzere.